Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün size yine cinlerden bahsedeceğim ama cinler nelerden enerji alır, nelerden güç alır? Bunu musallatlı olan bir insan üzerinden konuşacağız. Genelde konumuz musallat, cin musallatları, büyüler ve bu konularla alakalı konuşacağım. Tabii cinlerin de kendi alemlerinde enerji aldıkları, güç aldıkları bazı materyaller, tılsımatlar var ama biz işin o tarafında değiliz. Sadece insanlara musallat olduklarında nasıl onlardan güç alır, enerji alır, bunlardan bahsedeceğim. Şimdi örnek veriyorum, bir cin büyü yoluyla gelmişse o büyüden enerji alır. Yani cin büyülerden enerji alır. İki, sizin İslamiyet'i reddettiği hal ve hareketler, günahlara doğru uzayan bir hayatınız varsa cin buradan güç alır. Eğer ilimcinin size verdiği programlara, okumalara uymuyorsanız cin buradan güç alır. Ee, İslami bir hayatınız yoksa, yani ibadetlerinizi yapmıyorsanız cin buradan güçlü al, güç alır. Ee, büyünün büyüyle bozulması. Bakın son zamanlarda böyle şeylerle karşılaşıyoruz. Yani büyüyü bir büyüyle bozamazsınız. Sizden işte fotoğrafınızı bana verin, işte saçınızdan bir kıl bana verin, kıyafetinizden bana bir şey verin, bu büyüyü bozacağım. Böyle şeyler zaten e, sıkıntılı ve siz büyü yapmış oluyorsunuz. Bir büyü bir büyüyle bozulmaz. Bu yola girdiğiniz zaman bedendeki cin bundan güç alır. Ve bazı insanlar musallatlıdır ama keşifleri açıktır. Cin onu çarptığı için onun hisleri açıktır. Bu durumdan faydalanıp fal bakan insanlar var. Eğer bir kişi musallatlıysa, fal bakıyorsa ya da baktırıyorsa, bu tarz işlere giriyorsa bedendeki cin bundan güç, enerji alır ve bu tarz insanların kurtulması çok zor olur ve bazen daha da ağır hasarları meydana getirebiliyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yanlış teşhisler, yanlış tedavi yöntemleri, bunlar e, size musallat olan cinlerin enerjisini, güçlerini arttırır. Bu sadece anlattığım konu musallat üzerinden e, konuşuyoruz. İnsanlara musallat olan cinler üzerinden konuşuyoruz. Tabii cinlerin kendi alemlerinde kendilerine e, enerji versin diye kullandıkları taşlar, tılsımatlar oluyor. Ama bunlar onlara da fayda vermeyecektir. Allah'tan başka kimse kimseyi koruyamaz. Ondan başka da üstün yoktur. Dediğim gibi tecrübeli bir ilimci çok çabuk e, bu tılsımları ortadan kaldırabilir. Çok çabuk bunları yok edebilir. Konuyu çok fazla uzatmıyorum. Dediğim gibi cinler e, size musallat halinde bu hal ve hareketlerinizden güç ve enerji alabiliyorlar.